2025 yılı itibarıyla dünyanın en pahalı malikanelerini tanımaya hazır olun. Bu yapılar lüksün sınırlarını yeniden tanımlıyor. Statü sembolü haline gelen malikaneler, milyonerler ve milyarderler lüks özellikler ve imkanlarla yarattıkları dünyanın en pahalı 10 malikanesi. 10 numara Kensington Sarayı Bahçeleri, Londra. İngiltere'nin en zengin ikinci adamı ve Warner Music Group'un sahibi olan Leonard Blavatnik, Londra'daki yaklaşık 254 milyon dolar değerindeki bu malikane ile şehrin en pahalı ve lüks yapılarından birine sahip. Yaklaşık 4645 metrekare yaşam alanı var. 13 yatak odasıyla iç ve dış bölümleri olan tek 25 metrelik yüzme havuzu bulunuyor. Bodrum katı, bir jacuzzi, spor salonu, masaj odası, sinema salonu ve şarap mahzeniyle tam anlamıyla lüks bir yaşam alanı sunuyor. Bodrum katındaki en dikkat çekici özellik çok katlı yeraltı otoparkı. Bu otopark aynı anda 5 aracı taşıyabilen özel bir araç asansörüne sahip. Malikane, büyüklüğü ve güvenlik önlemleriyle de dikkat çekiyor. Eski garajlar bir güvenlik merkezi olarak yeniden düzenlenmiş. Tüm pencereler kurşun geçirmez camlardan yapılmış. Bina 24 saat gözetim altında tutuluyor. Değeri 254 milyon dolar. 9 numara Four Fairfield Pond, Hamptons, ABD. Four Fairfield Pond, Renno Group adlı yatırım şirketinin sahibi olan Ira Renner'e ait. Malikane 63 dönümlük devasa bir araziye yayılmış durumda ve tam anlamıyla lüksün sınırlarını zorluyor. Four Fairfield Pond'un dikkat çeken özellikleri: 29 yatak odası ve 39 banyo bulunuyor. 91 metre uzunluğunda bir yemek odası, geniş aile toplantıları ve büyük davetler için mükemmel bir alan sunuyor. Basketbol sahası, squash kortları, tenis kortları ve bir bowling salonu gibi spor severler için çeşitli olanaklar mevcut. 3 yüzme havuzuna sahip. Elektrik ihtiyaçlarını karşılamak için arazide kendi özel elektrik santrali var. En etkileyici özelliklerinden biri 164 kişilik bir tiyatro salonu ile büyük etkinliklere ev sahipliği yapma kapasitesi. Araba tutkunları için Four Fairfield Pond'un 100 araçlık otoparkı, malikanenin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Değeri 258 milyon dolar. 8 numara Odeon Tower Penthouse, Fransa, Monte Carlo. Monaco'nun en ikonik yapılarından biri olan Odeon Tower'ın en üst katında yer alan bu lüks penthouse, hem tasarımı hem de sunduğu ayrıcalıklarla büyüleyici bir yaşam alanı sunuyor. Penthouse'un özellikleri: 35 bin metrekarelik devasa bir alana yayılıyor. Mimar Alexander Giraldi tarafından tasarlandı ve Grup Mazzocco tarafından inşa edildi. Kendi özel asansörüne sahip, bu da sakinlerine mahremiyet sağlıyor. Çatı katında yer alan bir sonsuzluk havuzu var. Ancak en dikkat çekici detay, çatıdan havuza doğrudan inen özel bir kaydırak. Bu özellik eğlence ve lüksü bir arada sunuyor. Bu yapı, Monaco'nun etkileyici manzaralarını ayaklar altına seren panoramik görünümüyle de fark yaratıyor. Değeri 330 milyon dolar. Fransa, Les Palais Bleus diğer adıyla Balon Saray, benzersiz mimarisi ve görkemli yapısıyla dünyanın en pahalı ve sıra dışı malikanelerinden biri. Macar mimar Antti Lovat tarafından tasarlanan bu eşsiz malikane 1975-1989 yılları arasında inşa edilmiş. Akdeniz'e bakan konumuyla büyüleyici bir manzaraya sahip. Malikanenin özellikleri: Balon Saray adı tamamen dairesel odalardan oluşan mimari yapısından geliyor. Ünlü Fransız moda tasarımcısı Pierre Cardin'e ait olan yapı aslında bir tatil evi. Özel etkinlikleri ve partileri de burada düzenliyor. İçerisinde 3 yüzme havuzu, geniş bahçeler ve yamaca inşa edilmiş 500 kişilik bir amfiteyatro bulunuyor. Değeri 390 milyon dolar. Sahibi Pierre Cardin. 6 numara Witanhurst, Londra. Sahibi Andrei Guryev. Londra'nın Highgate bölgesinde yer alan Witanhurst, tamamlandığında Buckingham Sarayı'ndan sonra Londra'nın en değerli ikinci evi olacak. Devasa iç mekanı ve 11 dönümlük arazisiyle dikkat çeken bu malikane Londra'nın en zengin tepelerinden birinde konumlanıyor ve şimdilik 450 milyon dolar değerinde. Tarihi ve özellikleri: 1913-1920 yılları arasında İngiliz sabun baronu Arthur Crossfield için inşa edildi. Kraliçe Anne tarzında tasarlanan evde 25 yatak odası, yaklaşık 21 metre uzunluğunda bir balo salonu bulunuyor. Malikane Londra'nın en güzel manzaralarına sahip. Bir zamanlar Londra'nın en prestijli partilerine ev sahipliği yaptı. Kraliçe de bu etkinliklere katıldı. Malikane yıllardır harap durumda olsa da yeni sahipleri tarafından büyük bir tadilat sürecine alındı. Witanhurst, geçmişte olduğu gibi bugün de Londra'nın lüks ve zarafet sembollerinden biri. Değeri 450 milyon dolar. 5 numara Villa Les Cèdres, Fransa. Sahibi Rinat Akhmetov. Villa Les Cèdres Fransa'nın Saint-Jean-Cap-Ferrat kentinde yer alıyor. 1830 yılında inşa edilen villa 1904 yılında Belçika Kralı Leopold II tarafından satın alındı. Adını çevresini saran muhteşem sedir ağaçlarından alıyor.
Villa Les Cèdres'in özellikleri: yaklaşık 35 dönümlük bir bahçe üzerinde kurulu, 1672 metrekarelik bir yaşam alanına sahip, 14 yatak odası, olimpik boyutlarda bir yüzme havuzu ve 30 atı barındırabilecek geniş bir ahırı var. İç mekan, kristal avizeler, 19. yüzyıldan kalma yağlı boya tablolar ve yaklaşık 3000 kitap içeren bir kütüphaneyle süslenmiş. Villa Les Cèdres zengin tarihi ve etkileyici iç dekorasyonuyla büyüleyici bir atmosfere sahip. Fransız Rivierası'nın en prestijli yerleşimlerinden birinde bulunan bu villa, lüksün ve zarafetin gerçek bir sembolü. Değeri 450 milyon dolar. 4 numara The One, Los Angeles, ABD. Sahibi Nile Niami. Beyaz Saray'ın iki katı büyüklüğünde inşa edilen bu görkemli malikane, modern mimarisi ve şaşırtıcı özellikleriyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Malikanenin özellikleri: 21 lüks yatak odası ve 42 banyo, 26 metrelik tavanlar, birden fazla mutfak, 5 yüzme havuzu, bir spor salonu, bir bowling salonu, bir gece kulübü ve bir tiyatro, 30 arabalık bir garaj alanı ve geniş teraslar. Bu inanılmaz evde kim yaşamak istemez ki? Los Angeles'ın bu harika evinin değeri tam olarak 500 milyon dolar. 3 numara Villa Leopolda, Fransa. Sahibi Mikhail Prokhorov. Bu etkileyici yapı hem tarihi hem de mimari ihtişamıyla dünyanın en pahalı evlerinden biri. Villa Leopolda, Belçika Kralı Leopold II tarafından yaptırıldı. 1920'lerde Amerikalı mimar Ogden Codman Jr. tarafından yeniden tasarlanarak bugünkü görünümüne kavuştu. Villa, Fransa'nın en prestijli bölgelerinden birinde yer alıyor ve Akdeniz'in büyüleyici manzarasına hakim. Villa Leopolda'nın özellikleri: yaklaşık 50 dönümlük bir alan üzerine inşa edildi. 11 yatak odası, 14 banyo, bir helikopter pisti ve ticari bir sera içeriyor. 12 yüzme havuzu, bir açık hava mutfağı ve lüks bahçeler var. Bahçeler, villanın zarif ve ihtişamlı atmosferine katkı sağlıyor. Villa aynı zamanda sinema dünyasında da özel bir yere sahip. Alfred Hitchcock'un ünlü filmi To Catch a Thief burada çekildi. Bu da villanın tarihteki popülerliğini artıran önemli bir unsur. Günümüzde Lübnan asıllı Brezilyalı banker Edmund Safra'nın eşi Lily Safra'ya ait. Değeri 750 milyon dolar. 2 numara Antilia, Mumbai, Hindistan. Sahibi Mukesh Ambani. Hindistan'ın en zengin iş insanı ve Reliance Industries Limited'in yönetim kurulu başkanı Mukesh Ambani için inşa edilmiş olan bu devasa yapı dünyanın en lüks evlerinden biri olarak kabul ediliyor. Antilia 27 kat yüksekliğiyle dikkat çekerken toplamda 400 bin fit karelik bir alanı kapsıyor ve Mumbai'nin seçkin Cumballa Hill bölgesinde bulunuyor.
Binanın tasarımı Chicago merkezli mimarlık firması Perkins and Will ve tasarım firması Hirsch Bender Associates tarafından yapıldı. Antilya'nın en dikkat çekici özellikleri: 8 büyüklüğündeki depremlere dayanıklı olması. 6 kat tamamen araç park yeri olarak ayrılmış. İçerisinde bulunan bir spa, buz odası, tapınak, 50 kişilik bir sinema salonu ve balo salonu, 3 helikopter pisti. Ayrıca evde her detayı mükemmel bir şekilde sürdürmek için 600'den fazla personel çalışıyor. Personellerin maaşlarını yönetmek için özel bir departman bile mevcut. Bu kusursuz evin değeri 1 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Evet, gelelim bu muhteşem evlerden de daha lüks, daha estetik ve daha pahalı o eve. 1 numara Buckingham Sarayı, Londra, İngiltere. Sahibi Kraliyet Ailesi. İngiliz Kraliyet ailesine ait olan bu ihtişamlı yapı, 1837'den bu yana Birleşik Krallık hükümdarlarının Londra'daki resmi ikametgahı. Aynı zamanda hükümdarın resmi karargahı olan saray, tarihi ve mimari açıdan dünyanın en önemli yapılarından biri. Buckingham Sarayı sadece İngiltere'nin değil, dünya çapında da tarihi bir simge haline gelmiştir. Sarayın mimari detayları ve büyüklüğü gerçekten hayranlık uyandırıcı. Yaklaşık 77 bin metrekare alana sahip olan sarayın sadece bahçesi 40 dönüm genişliğinde. Sarayın içerisinde toplamda 775 oda, 78 banyo, 52 kraliyet ve misafir odası, 19 devlet odası, 92 ofis bulunuyor. Saray hem bir aile evi hem de ulusal törenler ve devlet işlevleri için kullanılıyor. İlginç bir şekilde sarayın altından geçen ve çevredeki sokaklara bağlanan gizli tüneller olduğu söyleniyor. Bu tüneller sarayın güvenlik ve iletişim açısından ne kadar stratejik bir öneme sahip olduğunu gösteriyor. Eğer Buckingham Sarayı satışa çıkarılsaydı, tahmini değeri yaklaşık 1,3 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Bu tahmini değerle saray yalnızca en pahalı ev değil, aynı zamanda dünyanın en değerli yapılarından biri. Günümüz kuruyla değeri tam olarak 50,7 milyar Türk lirası. Bu kadar büyük bir servetle neler yapılabileceğini hayal etmek bile zor. Yani yaklaşık olarak değeri 4 milyon Türk lirası olan 2+1 dairelerden tam tamına 12.657 adet satın alınabiliyor. Peki bu kadar paranız olsaydı sizin tercihiniz hangisi olurdu? Yorumlara yazın. Bir sonraki lüks durağımız için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.